Meşrebi aşktır efendimin. Bilirim ki bilirsin her halim. Bilirim ki görürsün el hakimi. Senden yana gelecek ne var ise aladır, fedadır canım. Senden gayrısı beri dursun efendim. Bilirim ki yolun meşrebi aşktır efendim. Bilirim ki tek bir nazarınla kalpleri hizaya çeker, alemi nizam edersin. Bir nazar et ey cihan padişahım, bir nazar et yansın kalbim. Ey kalbim, perişanım. Aşıklar sever demde çayı, senin aşkının demine meftunum. Bilirim, bilirsin sultanım. Munistir her halin, gönle deva sohbetin. Bir de dünyaya kısılıp hakka açılan yegane gözlerin, gözlerin sultanım. Pürnur cemalin hayalimde düşümde, duyduğum her seste, aldığım her nefeste, her şeyden öte, kalbimin her zerresinde aşkın var ey sultanım. Yolundur rızayı ilahi, yolundur yolum. Niyazım odur ki hakka, eylemesin beni senden yana cüda. Mahruma terk etme beni, istediğin şekle büründür sultanım. Çaresiz gönlüm avare, nizamına talip. Nakşet bizlere ilahi, hakkın rızasına erdir bizi. Rabbe layık kul, Resulü Ekrem'e layık ümmet. Sana layık mürid eyle, derdime dermansın sultanım. Aşinadır bu kalp size ezelden, sürecek bu hakikat ebeden. Biz noksan, sizi bize lütfeden Rahman yekten, zişanın hürmetine bir kerecik olsun geçirin bizi gönül hazinenizden. Ey efendim, sen ki hüdanın izinde, sen ki serveri alemin izinde, sen ki Gavs-ı Sani izinde, evladı Gavs, Mevlana Gavs-ı Nizamsın efendim.